Herkese merhabalar. Bugün Didim Yeşiltepe'deyiz. Yeşiltepe bölgesinde sizlere satılık arsa tanıtmaya geldik arkadaşlar. İmarlıdır. Villa imarlı. 2 katlı %15, toplamda 733 metre kare alana sahip bir arsa tanıtacağız sizlere bugün. Evet, ama yerimiz, konumumuz çok güzel. Hemen söyleyelim. Şimdi Yeşiltepe'nin giriş kısmında sol tarafa döndüğümüz zaman direkt önümüzün yol olduğu, iki tarafında yol olduğu. Bakın bu çok önemli bir detay. Şimdi hem burada biz batı cephesine hakimiz hem doğu cephesine hakimiz. İki cepheden de arkadaşlar, iki taraftan da yol verebileceğiniz bir arsadır burası. Zaten dediğim gibi drone çekimlerini sizlere videonun aralarında ekleyeceğim. Oradan da zaten göreceksiniz. İki tarafının da yol olduğu bir arsa tanıtmaya geldik. Toplamda 733 metre arsamız var. %15 imarımız var burada. Yani ne yapıyorsunuz? Burada taban oturumu 110 metrekareye oturacak şekilde iki katlı dubleks havuzlu tam müstakil harika bir villa yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar şu anda 33 metrekaresini çıkartalım. Bunun hesabını siz sonra ilave edersiniz. 700 metre standart zaten burada genelde arsalar parsellenmiş. Ortalama satış rakamları şu anda 14 ile 17 milyon arasında. Sıfır yapılan villalardan bahsediyorum. Sıfır yapılan villalar şu anda 14 ile 17 milyon TL arasında bir rakam isteniliyor. Şimdi siz burada, biz sizlere bu arsayı 5 milyon 300 bin TL'ye sunuyoruz. Bu rakam üzerinden ufak bir pazarlığımız var. Dilerseniz kendiniz yapabilirsiniz. Dilerseniz biz sizlere buranın müteahhitliğini yapıp burada kendinize bir villa yapmanızı sağlayabiliriz. Yani totalde arkadaşlar ortalama 10 milyon civarında bir rakamlara erişerek burada bir villa sahibi olabilirsiniz. Tam müstakil yapıyorsunuz. Şu anda arsamızın yeri dümdüzdür. Herhangi bir çukur, dere vesaire değil. Ön taraflarda tel örgüsü yapılmış, bir tane kapı bırakılmış. Girişimiz buradan verilmiş. Diğer taraftan da aynı şekilde yine giriş sağlanabiliyor. Şimdi burada arsa fiyatlarını söyleyeyim. Ortalama daha ilerlerde, çukur taraflarda, işte köşe konumlarda kalan yerlerde arkadaşlar 3,5 milyon TL'lerden başlıyor artık başlangıç fiyatları. Bu fiyatlarda oldu. Ortalama 5,5'a kadar çıkan arsa fiyatlarımız var. Bölgeye hakimiz. Bölgede oldukça satılık zaten arsalarımız var. Eğer bu rakam size yüksek geliyorsa daha arka taraflarda uygun arsalarımız da bulunuyor. Ama bunun yeri ve konumu gerçekten çok güzel. 5 milyon 300 bin TL, 733 metre arsamız var. İki cephesi de yol, iki taraftan da villamıza giriş yapabileceğimiz bir projedeyiz arkadaşlar şu anda. Boş bir arsa hali hazırda direkt projesine, ruhsatına belediye başvurduktan sonra inşaatına başlayabiliyorsunuz. 5 milyon 300 bin TL pazarlığımız var. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.